Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün irmikli çikolata soslu hafif bir tatlı yapacağım. Bunun için bir litre sütümü tencereme aldım. Bir su bardağı irmik ilave ediyorum. Yine bir su bardağı şeker ilave edeceğim. Ve kaynayana kadar karıştıracağım. Muhallebim kaynadı. Bir paket vanilin ilave ediyorum. Güzelce karıştıracağım. Ve ocağımın altını kapatıyorum. Kaynadığı anda kıvam alan bir muhallebi. Bir dakika sonra altını kapattım. Kek kalıbına aldım ben. Borcama da alabilirsiniz güzelce. Bisküvi ilave ediyorum. Dilediğiniz kadar koyabilirsiniz. Bisküvilerim sadeydi. Ben kakaoya buladım ve o şekilde koyuyorum. Sade de kullanabilirsiniz. Kakaolu bisküvi de alabilirsiniz. Ben evde olmadığı için kakaoya buladım ve bu şekilde koyuyorum. Oda sıcaklığında soğuyacak ve daha sonrasında üzerine bir streç film alacağım. Buzdolabında yaklaşık üç dört saat dinlendireceğim. Tatlımı dolaba alalı iki saati geçti. Ben bu arada çikolata sosumu da hazırlıyorum. bir su bardağı süt, bir buçuk yemek kaşığı kakao, iki yemek kaşığı toz şeker ve bir çay kaşığı nişasta koydum. Mısır ya da buğday fark etmiyor. Kapatmaya yakında bir çay kaşığı tereyağı koyacağım. Çikolata sosum kaynamaya başladı. Ben bir çay kaşığı kadar kaşığımın ucuyla tereyağını da koydum. Karıştıracağım. Bir dakika sonra altını kapatacağım ve oda sıcaklığında soğumaya bırakacağım. Ara ara karıştıracağım. Tatlımı ben yaklaşık dört saat beklettim dolapta ve kabımı ters çevirdim. Kabımı soğuk suyla bir çalkaladığım için kesinlikle yapışmıyor. Borcamda da yaptığınız zaman aynısını yapabilirsiniz. Son olarak da üzerine yapmış olduğum çikolata sosunu dökeceğim. Evet, katlarına da çikolata sosundan döküyorum. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Kullandığınız kaba göre de süsleyebilirsiniz. Gayet güzel duruyor. Çok hafif, aşırı lezzetli bir tatlı. Hem de çok çabuk olan, az malzemeli olduğu için çok tercih edilen bir tatlı. Tatlım hazır. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden afiyet şeker olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerle desteklerseniz sevinirim. İnşallah güzel videolarda, sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.